Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bir tane dişi dönek indirdik. Hadi bakalım. Gel gel gel. Kümese gel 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 gel. Hadi kümes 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 kümes. Hadi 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 hadi. Hadi ağzın beş karış hadi. Hadi. Hadi kümes kümes. Hadi. Hadi. Hadi kümes hadi. Hadi bismillah. Hop. Basketbol. Basketbol bizim erkek nasıl saldırıyor? Bak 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 bak. Şişko. Demek sen Şişko'nun elifli şeyisin ha. Saldır evlat. Sana bir tane dişi. Ha, o, bu, bu da Şişko gibi bozuk, kanı bozuk ya. Şişko'nun da kanı bozuk ya bak. Tozluklu mozluklu kuşağı. Kuşlar delirmiş ha. Hayvanların hepsi banyo yapmak istiyor. Bak bak bak. İlaçlı suyla banyo yapıyorlar şu an. Abi hemen arkalıyorsun. Kuş geliyor kümese giriyor. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Elifli melifli idare edeceğiz. Şşt, dur bir. Bak buraya, abinlere bak. Ee ne oldu? Çırpınıyorsun yani, ne oldu şimdi? Güzel bir dönek. Ama yaramaz. Çöp. Görüyorsun değil mi? Paçalara bak. E onun eline de böyle sahte kuşlar geçer işte. Merak etme, rüzgar bu yana döndüğü zaman çok daha fazlası olacak. Şu kuşları bir alıştıralım. Allah nasip ederse arkadaşlar. Şöyle bir tutak kümesine atayım bunları. Gel bakayım. <coughs> Evet. Rüzgar bu yanayken kendi uçurmuyor. Kuşları ayıklıyor. Ondan sonra uçuruyor. Biz de ne var ne yok hepsini salıyoruz. Sıkıntı yok. Abi havalar hakikaten, ama bütün ilaçlı suyu bunlar banyo yaptı ya. Ne yapıyorsunuz lan? He? Şşş. Normal suyu koyduğum zaman banyo yapmıyorsunuz ama değil mi? Hop. Arkadaşlar bu arada bizim kırmızı çaparımız bir tane yumurtlamış. Kızım sen ne arıyorsun orada? Çık. Çık. Çık bakayım. Çık. Biraz kuşların keyfi kırıldı. Burada iki tane yavru var. Bir tane tip yavrusu var. Şu gördüğünüz küçük kaldı biraz. Anne baba tam bakmadı. Buraya sürdüm. Bak hayvan sadece buna bakmış ya. Bu Arapların yavrusuna bakmış.
İnşallah buna bakar ya. Dur şunu öbür tarafa alayım. İkisi de beyaz ya. Heh. Şurada kalsınlar, belki bakarlar. Burada var mı? Burada da bir tane var. Koca oğlanımız. Çık bakayım. Tamam lan. Kamil. İki tane de burada var. Biri tip, biri kelebek. Bir tane de tipimiz burada yumurtladı. Bunlar da geri kalan tipler. Size bıcı bıcı yaptırayım mı? Bıcı bıcı mı istiyorsunuz? Aslında sizlere bir banyo yaptıracağım da vaktim yok şu an. Bak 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 bak. Kalk lan. Kalk. Ha, hemen çekiyorsun değil mi? Ulan çek çek. Aa, damızlıktan çıkardığımız beyaz uçtu. Gel gel. Sıkıntı yok. Allah'a bin şükür de. Gel gel gel. Mardin geldi bir tane. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ha, bu komşunun mu? Bu da yeni başladı gene. Bizim komşu. Bu ne? Gel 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 gel. Kanatları yarım abi kuşun. Hadi dön. Dönse gelirdi. Dönmedi. Güzel bir tane Bağdat mıydı? Filo kuşu ama gitti hayvan bak. Sarı. Gel. Gel kızım. Gel babam benim gel. Kümesi unutmuş olma şansın yok. Gel. Abi hava çok sıcak olmaya başladı ya. Kuşlar gerçekten. Aa bak orada. Çu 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 çu. Bak orada bir tane. Kuşlar şimdi yavru yumurtaya yatmaya başladı ya, artık eskisi gibi uçmak da istemiyorlar. Bak tiplerin hiçbiri çıkmıyor zaten. Tipler var ya, Allah'a emanet diyorlar ki bana dokunmayın diyor, kümezde kalayım. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Ellemeyeceğim çünkü yavru zamanı. Gel gel. Çok sıcakladı ya. Gerçekten sıcakladı, bakayım. Nereye gitti o sarı? Mardin buradaki arkadaşın. Sıkıntı yok. Biraz yem vereyim değil mi bunlara? Gel gel gel.
Gel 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 gel. Şöyle biraz yem yesinler ki hayvanlar. Çünkü bayağı şey oldu. O yüzden. Gel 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 gel. Gideceğim çünkü işim var arkadaşlar. Bu yüzden öncelik kuşları doyurayım. Ondan sonra şey yapalım. Gel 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 hadi. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Epey olmuş ya. Şimdi bir iki tane bir iki takım baskı çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü kümes kalabalık olmaya başladı. Gel gel gel. O yüzden çıkarmam lazım. Fazla kalabalık, fazla da yem tüketiyorlar. O yüzden yetişemiyorum artık. Çünkü zam üstüne zam, zam üstüne zam, yem fiyatları hakikaten aldı başını gitti ya. Yemin ediyorum ya. elli kilo yem olmuş altı yüz lira, yedi yüz lira arası ya. Bu nedir kardeşim? Bir kuş bakma zevkimiz vardı. Galiba ufak ufak ondan da olacağız gibime geliyor. Elmabaş sonunda kırmızı çapar yavruyu yumurtlattı arkadaşlar şunu. Bakalım ne gelecek altlarından. Ondan sonra zaten getirdiğimiz kırmızı erkek var. Onu eşleyeceğim büyük ihtimal. Dönek erkeğe bak, delirmiş. Diğer eşleştiği tepeliği de aşağıya çekince şu an boşta kaldı. Bakalım bu dönek kimin? Sahibi çıkmazsa burada kalır. Sahibi çıkarsa mecburen gidecek. Dişi aslında ama beş para etmez abi ya. Bize yaramaz. Sahibi çıkmasa da paketleriz. Sıkıntı yok. O yüzden fazla takılmıyoruz. Değil mi? Hadi. Hadi kızım. Şu an üç takım baskaların yavruları çıktı arkadaşlar. Bakalım ne verecekler. İlk defa baskalardan yavru alıyorum. Umarım güzel bir şey verirler. Güzel bir şey de vermeseler paşa gönülleri bilir. Paketlerim. Kanı tutmayanların hepsini paket abi. Hiç burada tutmayacağım. Heh. Kanatları açık olanlar da esnesin diye atıyorum arkadaşlar o tarafa doğru. Ki hayvanların kanatları esnesin. Bu arada şu esenlerden getirdiğimizi de kanadını açtım. Onun da çok güzel oynuyormuş dedi bizim yeğen. Onu da yakında sizlere uçuracağım arkadaşlar. Seyrettireceğiz. Nasip olursa. Aa, Mardin'e bak. Gel gel. Gel gel. Sokak aralarında dolanıyor. Sıcak çünkü. Hayvan saatlik belli, o yüzden bayağı daralmış bak. Şurada geziniyor bak.
Şu çikolatalar yumurtaya yatmadı arkadaşlar ya. Bir de altlarına kırık baskanın yumurtalarını sürmüştüm. İşin kötü tarafı. Bir baktım ki yumurtalar buz gibi. Manisa'ya gidip geldikten sonra bakmamışlar. Burada olsaydık en azından bir yere sürerdik ama burada olmadığımız için de ne yazık ki yumurtalar da bozuldu. Yapacak bir şey yok artık. Eh, durum böyle arkadaşlar. Hava çok sıcak. Bak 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 bak. Kızgınlıktan ne yapıyor? Döneye bak, dönek delirmiş durumda. Bu arada elma başta getirdiğimiz dişi vardı ya arkadaşlar. Gerdanlı peşkilli dediğimiz Arap, o öldü arkadaşlar. Ne yazık ki iç kurumaya girmiş hayvan. Burada erkeği tek başına hala yumurtaya bak bakıyor, baksana. Gel oğlum gel, dişin öldü. Hem de geldim ki yumurtaların üstünde ölmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onu şimdi beyaz dişimle vuracağım. Şu beyaz dişiye eşleyeceğim onu. Allah nasip ederse inşallah. Bu bizim eski burada uçurup döndürdüğümüz ve damızlığa attığımız dişimizdi arkadaşlar. Bizim arkadaşa vermiştim yavru alsın diye. beş ayda bir tane yavru alabilmiş. En son artık getir dedim kuşu. Şimdi kendimiz alalım yavrusunu. Çok iyi yavruları vardı. Öldü onlar. Yumurta kalsiyum eksikliği yüzünden. Bu yüzden bu kuştan biraz üretim yapmam lazım. Bütün yumurtalarını kaydırabildiğim kadar kaydıracağım Allah nasip ederse. Ve gerçekten kuş seyredeceğiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.